Geldim bir de video çekeceğiz ha. Can ben seni korurum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Hunger Games oynuyoruz. Arkamda tipsiz bir adam var.
Oğlum bu kim lan?
<laughs> Bilmiyorum, hadi gelin Hunger Games'e.
Ya yürü git.
Videoya başladım.
Ben canı koruyorum lan, yürü git lan.
Abi siz neredesiniz?
Oğlum Hunger Games'e girmedim mi?
Hayır ben girdim.
Ben girdim mi tamam.
Aa, tamam ben de geliyor. Aa, please login diyor. Bak Gökten ne yapıyoruz biliyor musun? En sona ben kalayım bir kez. Elmas kılıçla bir fotoğraf çekilelim. Önünde de şey var biliyorsunuz.
Benim bak.
Ya oğlum şu kızdan kurtulamadım ya.
Aynen aynen.
Benim gördüm lan. Musa'yı bile aldım.
Ben girdim.
Ben girdim. Devam ediyoruz.
Nivolt Rap. Abi bende acayip lag var ya hakikaten ya.
Aynen.
Oğlum benimkine bağlansınız lan.
Oğlum bağlıyız zaten. Bey bu sefer planımız, ben yine bir kılıç alacağım. Öyle bir selfie çekilelim.
Abi bana bak bana, benim adama bak abi.
<laughs> Hayattan koptu. Oğlum çık gir sen.
Aynen aynen.
Sen oyuna girme Musa. <laughs>
Bu <laughs> Musa ölmüş.
Aa Musa'yı ben öldürdüm. Musa'yı ben öldürdüm.
Benim.
Arkadaşlar biz bir yarım saniye kalınca geliyoruz. Bak yarım saniye. Devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Hadi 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 hadi. 30 saniye kal. Aa, Steve değil. Steve değil.
Steve did. Steve did.
He's mushit. Ha 5, 4, 2.
Aa, 4, 3, 2, 1, 1, 10, 1 olunca koşun.
Ben bir olunca koştum zaten.
Oğlum sandık açamadım.
Aynen aynen. Abi ya dedim.
Oha! Oha VIP'yim.
Sadece kapım var. Eve gidin. Ha evi aldılar, boş ver.
Abi bu ne lan, VIP'yim.
Neredesiniz?
<laughs>
Ortada bekleyin, ortada bekleyin.
Gökten senin tam arkandayım.
Ortada mı? Ortada mahvederler bizi. Gördüm sizi.
Zincir kafalık ve zincir botum var.
Kaç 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 kaç.
Taş kılıcı var adamın.
Bekleyin beyler. Ben bir duruyorum. Annem geldi. Bir dakika. Devam ediyoruz. 2 dakika önemsiz bir işti.
Blazeman'ı öldüreceğim. Blazeman. Gökten Blazeman'a fokuslan.
Oğlum ortada mısınız?
Evet. Öldür onu. Öldür Gökten.
Sen Blaze'i gördüm. O başımıza bela olur sonra.
Nerede?
Fake var adam fake.
Orada.
Adam hack yapmış.
Oğlum hack değil, lag ya.
Çok pis lag var ya.
Aynen o kadar pis ki artık kımıldayacak halde değiliz. Oha! Double chest buldum.
Evde mi?
Evet.
Bak ben sana demiştim oğlum double chest ama kötü şeyler çıktı. Blazeman öldür abi.
Double chest'te hep kötü şeyler var zaten.
Geldi adam, adam geldi, öldüreceksin.
Hani? Öldür öldür.
Beyler şarj verecek var mı?
Ben yumrukla vuruyorum. Ne?
Şarj.
Ben veremem.
Oğlum video gidecek yoksa.
Ama benimkini kullan.
Aynen onu kullan.
Ne Bedran taksana sen zahmet olmazsa.
Oğlum şuraya tak işte ya.
Oğlum ben videodayım. Tak sen bir şarjı.
Gökten.
Lanet olsun video.
<laughs> Oğlum kimi kovalıyorsun Gökten?
Aynen öyle. Gökten dur.
Çok
Ne bu?
Gel kanka.
pis lag var.
<gasps> Ne vuruyorsun lan Gökten?
Öbür bölümde ben de geleceğim ha.
Taş kılıcı senin.
Lag var, lag lag.
Tamam.
Bak az sonra gelir zaten annem.
Abi.
Tableti alırım.
Abi Bir tane gol yemedim.
Beyler koşun koşun, adam var.
Vay Gökten deri.
Oğlum ben burada işte bakın dikkat edin, bu tren istasyonunda ben blokların arasına sıkıştım.
Gökten, Gökten.
Ha.
Bana set var mı?
Yok ha.
Ya ayakkabı vardı be altın. Gördün.
Koşun koşun, altın kılıçlı adam. Beyler daldım adama.
Ben çok arkada kaldım ben.
What?
Hakikaten çok arkada kaldım ben ya.
O kadar lag var, adam beni göremiyor.
Oha! Oha, ne yapıyorsun?
Ben öldürdüm.
Tamam da gökten vurdum mu ben?
Evet.
Affedersin.
Ben trendeki chest almaya gidiyorum.
<laughs> Canlı hileye bak.
Oğlum hile değil lan bu, manyak. Lag oluyor, görmüyor musun?
Lan oğlum of, yeter lag var ya.
Oğlum şuna girme, altını giy ya.
Abi yeter. Ya yeter.
Siz neredesiniz?
Ben trenin içindeyim.
İmdat! Kaktüse çarptım. <laughs> İmdat!
Aa, Epic chest almaya gidiyorum.
Kaktüs bana öldürüyor.
Abi bu Block Launcher'dan olabilir.
Bloklancı'dan mı girdin?
Hayır, Block Launcher'dan lag olabilir.
Çok oluyor kanka ondan.
Aynen aynen.
Bu değerli
Bloklar.
Sil ne oğlum Block Launcher'ı.
Ben 2 dakika siliyorum.
Tamam.
Sen oğlum çıkma.
Çıkma, oyundan çıkma.
Oyundan çıkma, ben seni koruyorum Gökten.
Lan Nivo, tam arkandayım, sakın vurma.
Tamam gelin beyler, gelin içeri.
Block Launcher'da silmişim.
E tamam gel hadi gel. Bir dakika ben bir videoyu durdurayım ya, bir uygulama söyleyeceğim, onu yüklesin arkadaş.
Niye?
Hızlandırma şeyi var.
Aynen aynen.
O şey yukarıdan direkt hızlandırıyorum ben.
Ya ama gidemiyorum ya, yeter ya.
Nereden indiriyoruz?
Google Play'den indir de. Tamam ben hareket edebiliyorum. Lag gitti.
Al.
He he he. Hele şükür be.
Ben aynen.
Hele şükür be. Gidebiliyorum ya.
Bence hackerlardan o lag ya. Gelin beyler burada biz durak yani sabit. Ha gelin ortaya gidelim ya.
Hayır oğlum. Chestler yenilenince gidelim.
Oğlum chestler birazdan yenilenecek hatta.
Aa, yenilendi birader.
Oğlum benim ağzım çok uğurlu ama ya. Değil mi?
Hadi gidelim.
Aşkımız buraya kadar. Ayrılıyoruz. Neden? Sorun sende değil, göbüşünde.
Koş ne?
Hep huysuz hep nazlı.
Ben koşuyorum ortaya.
Karın ağrını çekemeyeceğim. Bence biraz zamana Mutlu bebeklerin sırrı rahat sindirim.
Ve kimse yok gibi gözüküyor.
Koşalım.
Mutlu bebekler için yanınızda.
Hayır, ben en önde benim.
En önde sen misin?
Evet.
Abi beni geri atıp duruyor.
Aynen.
Beni artık atmıyor.
Göbüşler için geliştirildi.
Of, ortaya geldim. Chestler görsün. Hiçbir şeyim yok ama artık chestler.
Bir de adam geliyor.
Hala arkamda geliyor.
Adam geliyor arkanda demir baltalı.
He he.
Bak hatta sana vurmaya gelmiş. Bak arkanda Musa dikkat et.
Hayır.
3 tane demirim var.
Oğlum altın olan var mı? Altın olan.
Diamond.
3 tane.
Altının mı var?
Evet 3 tane.
Diamond'ın mı var? Versene. Oğlum lag yapıp elmas kılıç yapacağım.
Yapamazsın.
Oğlum yaparım ben lagdan. Yapabiliyorum. Hangi sandıktan aldın onu? Oğlum göster o sandığı, bir de elması ver bana.
Taş kılıç ve çubuk. 4 tane demirim var.
Elması chest'e koydum oradaki.
Ne hangi?
Şu.
Bu. Bir dakika.
Abi 4 tane demir var. 2 tane şeyim var.
Deneyelim.
2 tane demir kılıç yapayım mı?
Bas dediğimde bas elmasa. Bas. Bas dediğimde. Bas. Elmasın. Ver bana.
Niye?
Ver. Ver.
Niye söyle?
Ver oğlum, ver ver.
Bana
Efendim?
Sen bilgisayar oynayamıyor musun oğlum?
Başka bir.
Sandığa koy o zaman. Sandığa koy elması. Gökten sandığa koy elması.
Attım abi.
Yok oğlum bende elmas.
Bir tane şey yapayım mı? Neredesiniz lan?
Ne?
2 tane demir kılıç.
Ya.
Şey ismi neydi?
Alın.
Bak yapamıyorum.
Chest'e koyacağım. Nivot. Önündeki chest'e koyuyorum.
Ne?
Chest'e demir kılıç koyacağım. Dur.
Oğlum demir kılıç değil, ben elmas kürek yapacağım, durun.
Alın chest'e de ay gökten alın.
Stick olan var mı?
Ne?
Stick.
Aynen bir tane stick olur, bir tane daha demir kılıç yapacağım.
Ya oğlum stick ver, stick sen. Demir kılıç işime yaramıyor benim.
Kaç tane diamond var?
Neden? 2 tane diamond mı var?
Ha, stick buldum bir tane.
Ben de bir tane buldum.
Oğlum ver şimdi sen bana bir tane stick.
Nerede?
Adam gördüm, gelin yardım edeceğim.
Evet adam var.
Nerede?
Bomboş.
Oğlum bir tane hemen stick ver.
Abi demir kılıcım gitti. Asıl sen stick ver.
Vermem oğlum ben. Boşuna bekleme benden.
Ya.
Aa buldum stick.
Abi çok
Elmas kürek.
Ya abi ya.
Evet.
Yaptım yaptım ama.
İşte budur. İşte budur elmas kürek.
Abi ben
Oha VIP öldürmüşsün Gökten.
İki tane var lan.
Gökten sen öldürdün mü?
Demir bal pantolon olan.
Yok ki.
yok.
İki tane elmas küreğim var. Ama bir tanesini verirsem lagdan ikisi de gider.
Kanki iki tane elmas gerek pro. Abi ikinizi de öldüreceğim.
Bir tanesini chest'e koyacağım.
Hayır olmaz olmaz. O lagdan gidiyor. Dur bakayım.
Gel lan vuracağım.
Vurma ya birbirine.
Vurma vurma. Oğlum atma, benim şu an çok çok güzel bir item'im var.
Ya abi ya yeter ama.
Başlıyor muyuz? Ben de hızlandırıp geliyorum, durun.
Bir tane var ya da.
Gel Gökten çık oradan. Tamam.
Bir tane Steve olan.
Yok yok. Elmas kürekle kazanacağım. İnanıyorum. İnanıyorum.
İnanma sen.
YouTube için inanıyorum. Elmas kürekle kazanıyormuşum bir de.
Hayır ben kazanacağım ha.
Sen kazanma oğlum. Elmas kürekle çekileceğiz senin.
Hayır. Hayır. Elmas hayır.
Oğlum sıra sıra çekileceğiz. Sen çekildin demir kılıçla.
Hayır başka.
Evet oğlum ya.
Abi benim hiçbir şeyim yok ya.
Musa ile çekileceğiz sonra.
Abi benim iki tane alacağım ya.
Kim var? Kim var?
Üçümüzüz. Hayır bir tane adam.
Hayır bir tane adam var.
Adam var. Adama vuramıyorum. Demir X. X. 3 tane eksi var adamın. Oha. Adam nerede? 2 diamond. Oğlum vuramıyorum.
Adamın TNT'si var kaç.
Kaçın.
TNT nasıl? TNT.
Hile kesin.
Öldür öldür.
Öldüreceğim onu ben.
Abi dikkat edin, ben yürüyeyim.
Öldüreceğim, vurdum bir tane. Abi lagdan hareket edemiyorum.
Abi TNT'yi patlatıyor.
Abi lagdan hareket edemiyorum lan. Kime vurdum?
Aynen aynen.
Öldürün adamı, benim canım yok.
Benim de yok. Ya var da.
Oğlum yoksa vurun lan adama. Oğlum ben öleceğim ben.
Vuramıyorum ki işte.
Elmas kürekle vuruyorum, utanın lan.
Ben de elmas.
Abi yardım edin, adam çok kötü daldı bana.
Balta var.
Canım yok.
Al can.
Oğlum vurun vurun. Bir şey olmaz, canı azalsın bari.
Lan.
Ben elmas kürekle alırım.
Vurdum.
Ben aldım.
Tamam beyler lütfen ölün ya lütfen.
Aynen.
Hayır abi.
Ya Gökten ama hadi ya. Oğlum bak 2 tur kazanmış. Ay hayır, kim vuruyor?
Abi ben kazanacağım.
Abi demir kılıç verir misin Gökten?
Gökten bak küserim.
Ben sana verdim bir tane demir kılıç olması gerek.
Gökten küserim.
Abi ben kazanacağım.
Ver onu. Abi birisi de bana demir kılıç versin.
Hemen çabuk şimdi.
4 elması varmış adamın.
Bir tane. Kimde demir kılıç var?
Buldum.
Vurmayın bak.
Gökten ne olur Allah aşkına öl ya.
Kimde demir kılıç var? Kimde bir tane demir kılıç var?
Baba şarjı nerede? Orada mı baba?
Gökten sen mi kazanmak istiyorsun?
Evet.
Öl, ondan sonraki tur full sen kazanırsın, olur mu?
Abi tamam. Abi.
Ama anlaşmalı, hadi lava atlayın.
Bak herkese özellikle söyleyeyim, bu benim şarjım bak.
Tamam mı Gökten, ondan sonra seni VIP yapmaya uğraşırız.
Bakın.
Hadi sen öl yeter.
Ben de geliyorum kankalar. Ay bana ne ya?
Hadi oğlum ya.
Neredesin?
Bana ne ya?
Hadi.
Tamam gidelim ben de demek.
Beraber mi kalsak acaba?
Bak bağırmadan oynayın ama.
Dur dur Gökten lütfen öldürme.
Sessiz.
Aa ne olmuş lan o?
Tamam sessiz.
Öldürme lütfen.
Ne yapacaksın?
Kapışalım.
Kapışmayalım, benim canım sıfır.
Tamam kapışmayalım o zaman. Sen öldür de.
Oğlum.
Kim beni öldürdü? Kim beni öldürdü?
Oğlum birisi öldürmemiş ki.
Öldürmemiş.
Evet öldürmedi.
Drone Swim lava yazıyor.
Aynen.
Aha. O zaman ben attım.
Hadi Aa, keşke ölmeseydin. 2 dakika sonra bitiyormuş şey. Ama Musa çabuk olsana, video çok uzadı.
Kanka dur ya. Şu demir kılıcı alayım.
Video çok uzadı. Dur dur dur. Ben videoyu durduruyorum. Berabere kalınca açarım.
Ben de.
Musa salağımız TNT'leri patlattı. Öldük. Salak. Videoyu kazandık. Salak kazandı. Ben kapatıyorum, bu kadar. Bir daha çekersem. Onunla.
Gençler bağırmayın bak.